Değerli arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bu, bu, bu bugünkü videom konusu Horizon Horizon sınıfı Destroyer. Hazırsanız başlayalım. Horizon kullanıcılar arkadaşlar Fransa ile İtalya. Maliyet iki bin on altıda sadece bir buçuk milyar dolarmış. iki bin on altıda. Arkadaşlar yani biraz çok pahalı bir gemi arkadaşlar. Yani fiyat çok pahalı. Ton boş ağırlığı altı bin dokuz yüz kırk, tam dolu yedi bin yedi yüz yetmiş. Uzunluk yüz elli iki nokta seksen yedi metre, genişlik yirmi nokta üç metre. Yani uzunluk hmm, uzunluk iyi, tonajı da tam bir destroyer, yani iyi. Motor iki tane G A General Electric L M iki bin beş yüz Plus, her biri yirmi bin beş yüz R V veriyor. İki tane de dizel motor S E M T P L S T X on iki P altı S T C arkadaşlar. Dört tane de dizel motor jeneratörlü. Hmm, dört tane de dizel motoru jeneratör var arkadaşlar. Hız ise yirmi dokuz deniz mili aşağı, yani elli dört kilometre hıza gidiyor arkadaşlar. Menzil ise yok, menzil on bir bin kilometre. yirmi beş knotla gittiğinde kırk altı kilometre hızla da altı bin dört yüz seksen kilometre menzil. Silahlar arkadaşlar, Pant hava savunma sistemi kırk sekiz V L S Aster on beş otuz kilometre füze menzili ile hava savunma ve antibalistik. Aster otuz da yüz yirmi kilometre hem de antibalistik hem de hava savunma. Gemi karşıtı füzeler ise Exocet Fransa'nınki, T S O yani İtalya'nınki, yani sekiz tane taşıyor toplamda her ikisi de. Yaklaşık. Başka ne haberi var? İki tane oto, Otomera yetmiş altı milimetre top var. Üç tane de Otomera'la top var arkadaşlar, İtalya'nınki yetmiş altı milimetre. Bir tane Santral Misra top Fransa'nınki. İki tane de Otomera'la K B yirmi beş seksen milimetre top. Bu da şeyinki, İtalya'nınki. Üç tane de yirmi milimetre Narhal uzaktan kumandalı silah sistemi. Bu da Fransa'nın. Şimdi taşıdığı, taşıdığı şeyleri torpido tiplerine bakarsak M U doksan yani iki, iki tane ve V A elli beş B beş yüz on beş bir tekli torpido tüpü yirmi dört tane torpido taşıyabiliyor. İtalya'nınki iki tane Lerat Star M S dört yüz yirmi dört denizaltı karşıtı savaş var arkadaşlar. Bir tane de helikopter taşıyormuş. Bir tane helikopter az olabilir arkadaşlar. Çünkü Arleigh Burke iki tane taşıyor diye biliyorum. Arleigh Burke demişken Arleigh Burke videosunu da yapacağım. Yakında yakında yapacağım arkadaşlar o videoyu da. Beklemede kalın. Şimdi Horizon şeyine bakarsak nerede eksiklik var? Eksiklik var mı diye sor bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle eksikleri var arkadaşlar. Tonajı iyi arkadaşlar. Uzunluk da iyi de arkadaşlar V L S'si çok az. Yani bir destroyer için altmış dört V L S olması lazım arkadaşlar bana göre en az. Bir helikopter yerine bir de iki helikopter olması lazım. Bunun yüzünden birazcık şey arkadaşlar sıkıntılı. Top arkadaşlar iyi. Normalde bir tane taşır ama bunlar iki tane yapmış. Bu, çok, bu konuda iyiler. Ama gördüğümüze göre çoğunluk hava savunmaya yüklendiği için altmış dört V L S o daha uygun olurdu. Şimdi başka fiyat konusunda birazcık ayarlama yapabilirlerdi. bir buçuk milyar dolar iki bin on altı, yani günümüzün bir nokta altı bir nokta yedi milyar dolar falan. Çok fa-, çok pahalı bir gemi. Başka da hata göremiyorum arkadaşlar. Başka geri kalanları çok iyi. Kendisini koruyabilir. Evet arkadaşlar, Horizon'la alakalı anlatacağım şeyler bugünlük bu kadardı. Öbürkü videomda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.